Lillahi Allah'a mahsustur. Her türlü hamd müşahhas olmakla beraber vacib-i vücut mefhumuyla mülahaza edilen zat-ı akdese layık ve ona hastır. Çünkü müşahhas olan bir şey bazen genel bir mefhumla mülahaza edilir. İbaredeki lam harfi kendi manasına müteallıktır. Sanki bu lam müteallıkının manasını teşerrüp etmiştir. Lam harfinde ihlas ve tevhide işaret vardır.
Abdülmecit abininkinden okuyayım. Lillahi burada ihtisas içindir. Hamdin zat-ı akdese has ve münhasır olduğunu ifade eder. Bu lamın müteallakı olan ihtisas has olduktan sonra ona intikal etmiştir ki ihlas ve tevhidi ifade etsin.
Şey Muzaffer abi.
Herhalde buldunuz.
He.
Süleyman abi ses kapat.
Muzaffer abi sizin ses cızırtı yapıyor abi.
Abi burada e, has olan şey şu. E, şöyle yazayım. Elhamdü lillahi. Burada bir şey düşmüş. Bu şöyle oluyor abi. Hamd Allah için nedir? Yani ne sorusunun cevabı yok burada. Biz şimdi hamd Allah içindir diyoruz. Orada dirdir ekliyoruz ama Arapçada burada bir düş, yani bir kelime düşmüş. Yani hamd Allah için şudur. Veya bu ev benim için güzeldir. Bu ev bana, bana aittir. Oradaki lam, lamın mutallakı olan yerdeki şurada bir şey var. O hasf olmuş. Ben bunu bilmiyordum. Ee, bu lillahi doğrudan bir müpteda haber cümlesi olarak, yani haberin dirdırlı cümle kurdurduğunu düşünüyordum. Öyle değilmiş. Buradaki e, düşen kelimeler mesela şöyle abi. Elhamdu vacibun lillahi. Mesela hamd Allah için vaciptir. Veya elhamdu müstahakkun müstahakkun lillahi. Hamd Allah için müstahaktır. Yani buradaki asıl hasf oldu denilen kelime bu arası düşmüş. Yani düşmüş denilen düşürülmüş. Cenab-ı Allah bunu hasfetmiş, düşürmüş. Bir de muhtassun. Asıl kelime. Yani bunların her biri buraya takdir edilebilir. Cenab-ı Allah bunu bu böyle mutlak bırakmış. Muhtassun demek de ihtisas. Yani hamd Allah'a ihtisastır. Başkasına olmaz manası. İşte burada asıl düşen, yani lamın içti dediği şeyde var herhalde o.
Ha, o Abdülmecid abi de yok. E, Arapçasında var. İçti dediği kısım. Yani şu muhtassundur. Yani Allah'a ihtisaslıdır. Bunu hasfetmiş, buradan düşürmüş. Bu da şu demek. Yani bu muhtassun kelimesini lam, lillahi'deki lam teşerrüp etmiş, içmiş, kendi üzerine almış. Müteallakı dediği o. Bu lamın müteallakı olan ihtisas, yani muhtassun. Buradaki ihtisas kelimesinin buradaki şeyi, fail manası. İhtisas hasf olmuş. Bu düşmüş. Sonra ona intikal etmiş. Lama intikal etmiş. Buradaki mana lamın içine girmiş. Ki diyor, burada birinci mana şu. E, bunu hasfediyor. Birinci mana bu. İkinci mana da şu demek. Buradaki aradaki kelimeyi çıkararak abi doğrudan hamdın Allah'a bağlantı kuruyor ki tevhidi ifade etsin. Aynı Bismillah'ın başta gelmesi gibi. Yani Bismillah Allah'ı başta başa çekti. Bismillah car mecrur öne çekildi, takdim edildi ki hemen Bismillah her şey Allah'ın adıyla olsun, başlasın, işlesin diye. Burada da hamd araya bir kelime girmeden doğrudan Allah'a yönelsin ki ihlas ve tevhidi ifade etsin. Buradaki cümledeki son kelime ihlas ve tevhidi ifade etsin. Anlaşılmayan bir yer var mı abi?
Sesiniz kapalı Muzaffer abi.
Bu müte, e, bu en son çok güzel oldu. Hamd'ı e, direkt olarak o tevhidi, ihlası ifade ediyor. O anlaşıldı. O mütehassını, dediğiniz ihtisası, o hamd lillah'ın içerisine nasıl e, alıyor? O, orasını anlayamadım. Bir önceki mütehassını biraz ifade açıklayabilir misin? Heh.
Abi lam, bu lamın adı lam-ı tahsis diye geçiyor.
Ya,
Lam-ı tahsis.
Volkan abi, istersen istersen şu tercümedeki ifadeyi bir okuyalım, onun üstüne cevap ver.
Evet Süleyman.
İbaredeki lam harfi kendi manasına müteallıktır. Sanki bu lam müteallıkının manasını teşerrüp etmiştir.
İşte bu abi dediği şu, lam kendi manasına müteallıktır diyor ya. Bu lamın normalde kendi manası, yani adı, gramerdeki adı lam-ı tahsis. Tahsis edici lam. Ama bu tahsis edici yani muhtassun kelimesini doğrudan vermiyor. Müpteda haber haline gelmiyor. Ama adı lam-ı tahsis. E, buradaki lam-ı tahsis lamın adı abi. Lam kendi manasını içine almış demek. Yani normalde muhtasun, müstahakkun, vacibun burada bir kelimenin takdir edilmesi gerekirdi. Bir düzgün e, Hüküm bildiren bir cümle olması için. Yoksa hamd Allah için
Esad, o lam dediğiniz, çok özür dilerim. Vacibun, müstehakkun, muhtasun o kelimeleri de içine alıyor öyle mi? Üç kelimeyi içine alıyor. Doğru mu anlıyorum?
e, yok yok abi şöyle şöyle diyeyim.
Kaçırmamak için.
Lam normalde e, mesela nasıl anlatayım? E, bana ait, aidiyet manası var abi. İçinlik manası var. Yani e, bu kalem yazmak için. Bu ev bana ait. Bunun gibi lamın manaları var. Ama asliyette lamı tahsis, yani hususlaştırıcı. Yani mesela bu kalem yazmak için demek, bu kalem yazmaya tahsis edilmiş. İşte bu ev bana ait demek, bu ev bana tahsis edilmiş. Yani lamın kendi adı lamı tahsis. Ama burada e, lamın kendi adı tahsis. Yalnız burada asıl bu cümlenin müptedası burası abi. Haberi boş bırakılmış. Habere istediğini koyabiliyorsun. Takdir edilebilen, yani sarf ve nahiv kurallarına göre. Burada vacibun diyebilirsin, müstehakkun diyebilirsin. Bunlar lamın içinde değil. Sen takdir edebilirsin. Aynı Bismillah'taki Allah'ın adıyla başlarım, işlerim, koşarım, yerim, içerim hepsini iç, içerdiği gibi. Buradaki lamın adı tahsis. Ama biz buraya bütün kelimeleri koyabiliyoruz. Ama en uygunu lamın da adı tahsis olduğu için muhtassun kelimesi buraya en uygun takdir ediliyor. Bu da şu demek, muhtassunu buraya koymamış, adeta lam kendi içinde barındırıyor, içmiş, manasını içmiş. Bunun da amacı e, tevhid ve ihlas, doğrudan Allah'a bağlamak. Bu birinciydi abi. Sesleriniz kapalı bir şey derseniz. İkiye geçeyim. Hemen devamında abi müşahhas olan ihtar, müşahhas olan bir şeyin umumi bir mefhum ile mülaza edildiğine binaen zat-ı akdesle müşahhas olduğu halde vacib-i vücut mefhumuyla tasavvur edilebilir. Burada abi yine bunlar tartışılır abi, şey değil. Hani bu reddolunabilir. Mutlak doğrular değil. Benim, benim çalıştığım kadarıyla. Şimdi elhamdü lillahi, neyse yanına yazayım. Rabbil alemi. Şimdi burada abi pardon. Allah Allah'a aittir. Hamd Allah'a tahsistir. Nasıl bir Allah? Rabbil alemin. Rabbil alemin olan Allah. Burada Allah'ın sıfatı burası. Yani Allah'ı açıklayan kısım. Şimdi burada Allah'ı açıklarken alemlerin Rabbi diye açıkladı. Ee, burada Üstad müşahhas olan bir şey dediğimiz aslında bu Allah. Yani zatı, zatı müşahhastır.
Biz bu müşahhası bilemiyoruz abi. Zatını, mahiyetini bilemiyoruz. Cenab-ı Allah nasıldır, mahiyeti nedir? Yani akla gelen her şey o değildir diyoruz. Bununla ilgili şöyle bir örnek verilebilir. Kapı tıkladı, kapı çalındı. Şimdi kapı çalındı. Arkada biri var. Ama nasıl biri? Kim? Erkek mi? Kaç yaşında? Hiçbir mahiyetiyle özel bilmiyoruz. Sadece orada birinin olduğunu biliyoruz abi. Bak orada birinin olduğu demek umumi bir mefhum. Herkes olabilir. Ama birinin olduğu kesin. Yani bu şu demek. Şimdi şöyle devam edeyim. Ee, şimdi Allah var. Bir de alem var. Alemin olduğunu gördük. Bu mümkün vücut. Şimdi mümkün vücut olan alem varsa bunun bir yaratanı, var edeni var. Yani bu mümkün vücudu var eden bir vacib vücut var. Yani masa var, masa görüyoruz. Bu masanın bir ustası mutlaka var. İşte mümkün vücut olan alem, alemler. Şimdi Allah kendini Rabbil Alemin olarak tanımladı burada. İşte onun esmasıyla, sıfatlarıyla bilirsiniz. Burada hangi sıfatı verdi bize? Alemlerin Rabbi sıfatını verdi. Demek ki alemlerin terbiye ediciliğini görüyoruz. Mümkünül vücut. Oradan arka planda kapıyı çalan adam gibi bir vacibil vücuda geçiş yapıyoruz. Müşahhas olanı anlamadığımız için. İşte burada üstadın deyimiyle umumi bir mefhum dediğimiz vacibil vücut, şuraya geçeyim. Vacibil vücut. Neden? Çünkü alem var. Yani alem varsa vacip bir vücut var arkada. Onu yapan, ölçen, biçen biri var. İşte o vacip bir vücut. Bu umumi bir şeydir, mefhumdur. Çünkü umumi bir kaidedir. Yani kapının arkasında biri var. Sadece birinin olduğu kesin ama burada da aynı şekilde birinin olduğu kesin ama nasıl biri? İşte tanıyacağız abi yavaş yavaş. Alemlerin Rabbi diyeceğiz. Sonra Rahman, Rahim diyeceğiz. Halık diyeceğiz. Kadir diyeceğiz. Yani aynı masa örneğindeki gibi masanın ustası var mı? Kesin var. Ustası nasıl biri? Masadaki sanatına göre biz onunla ilgili öğreneceğiz. İşte sanatı seviyor. İşte ahşap kesmeden anlıyor. İşte şu renkleri kullanmayı seviyor. Boyası var. Hazineleri var gibi. Masadan çıkarak gideceğiz. İşte Cenab-ı Allah ayetinde tekrar gelirsek Rabbil Alemin kısmını nazara vermiş ki alemlerin Rabbinden Allah'a tanımaya gidin. Alemdeki terbiyeyi bulun. Bu da umumi mefhumla e, müşahhasa geçiş manası.